İyi günler arkadaşlar. Selamlar. Şu anda <coughs> gezdiğimiz yer piknik alanı. Güzel bir yer. Arkadaşlar. Yayının başında söyleyelim biz. Beğeni yapalım. Yani like atalım. Yorum yapalım. Eşle dostla paylaşalım. Seviyorsunuz. İstediğiniz beğendiğiniz yerde durup bakın. Arkadaşlar. Gösterime başlıyoruz. İyi izlenimler.
Bu yanan mazot ne oluyorsa.
Eda da gelecek sanıyorum. Eda'ya verelim. Ha, yere kalktım.
Arkadaşlar, iyi seyirler görüyorsunuz, iyi izlenimler. Yerini ve Kayseri 25 kilometre ya da 30 kilometre arasında mesafede. Kafa dinleme, deresi, suyu bol olan. Evet.
Hayırdır ya?
Barsama piknik alanı. Barsama mesire alanı. Tuvaletleri, mescitleri, efendim Barsama'nın piknik alanı. Kayseri 25-30 kilometre mesafede. <clears throat> Sivas yolu üzerinde sol tarafta. Evet arkadaşlar. Barsama. Burası Barsama köyü. Bulunduğumuz yerde Barsama piknik alanı. Bu Barsama'nın köpeği, iti. Arkadaşlar. Barsama mesire alanı. Burası tertemiz, fıstık gibi yer. Bakın arkadaşlar. Araç park yerleri, tuvaletler, sular, dereler akıyor içinden. Göstereceğim şimdi dereleri size.
Çocuklar cıvıl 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 var ya. Kayseri'de Kocasinan ilçesine bağlı, merkez Kocasinan ilçesine bağlı Barsama Mahallesi mesire alanı. Bayağı büyük, bayağı temiz yerler. Bakın bakın arkadaşlar dere. Çocuklara bakın nasıl oynuyor çocuklar, görüyor musunuz? Bakın. Aynı balık gibi olmuşlar bunlar. Bak çocuklar oynuyorlar. Bakın. Burada market. Yol asfalt. Hiç toprak yol yok. Kameralar var, sular var. Çok güzel yerler arkadaşlar. Harika yerler. Market bakın. Market. Hı. Böyle yerler arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Çoluk çocuk gelsin biraz hava alsın, nefes alsın böyle. Çeşmeler, sular, mangal yerleri, kameralar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Güzel yerler. Bakın. Buyurun arkadaşlar bakın. Köprüler. Ya çok kafa dinlemeye birebir. Ama 10 numara mı olmayabilir yani. Herkese görüşüne göre değişebilir. Dereyi görüyorsunuz. Sular akıyor bakın. Su sesi, dere sesi böyle. Ağaçlar, iyi ağaçları. İyi de görüyorsunuz. İyi de ağaçları bunlar. Evet. Yerde pis, çöp yok, pislik yok. Hep temiz yerler arkadaşlar. Pırıl pırıl. Temiz. Güzel yerler arkadaşlar. Kafa dinleme yerleri buralar. Buyurun. Bakın. Suyun içinde bakın görüyor musunuz? Yaklaştım bakın. Yeşillik, ağaçlar, pırıl pırıl ya vallahi. Ya bana göre 10 numara. Cennet göreceğe göre değişir. Bana göre cennet, başkasına göre cehennem olabilir. Evet.
Evet. Evet.
Ya peçetenin içi hala yanmadı. Saldırıyor.
Görüyorsunuz değil mi?
Şu an yanıyor.
Fıstık gibi yerler arkadaşlar. Sulara bakın, dereye bakın. Ağaçlar, dereler, oy.
Devam edecek yani.
10 numara yer ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi bazı özelleri çekmiyorum, ayıp olur. Özel konular.
Batmadı, batmadı.
Görüyorsunuz, berraklığa bakın şöyle arkadaşlar. Berrak berrak. Buyurun arkadaşlar. Güzel yerlerimiz ya. Çok harika yerler. Yeşilliğe bakın arkadaşlar. Kuş seslerini dinleyin, dereyi dinleyin bakın. Yine de pislik atmışlar bakın hadi. Atmışlar. Olmasa daha iyi. Bakın görüyor musunuz? Yani arkadaşlar. Barsama Mesire alanı. Kocasinan Kayseri. Kocasinan ilçesine bağlı Kayseri. Kayseri Kocasinan ilçesi. Merkez ilçe bu. 25-30 kilometre mesafede Sivas yolu üzerinde sol tarafta. Bakın arkadaşlar, sazlıklar, ağaçlar. Görüyorsunuz bakın. Güzel yerler arkadaşlar, güzel güzel. Kafa dinleme yerleri, 10 numara yerler. Görüyor musunuz arkadaşlar bak. Harika yerler ya. Gerçekten harika yerler. Gördünüz mü arkadaşlar?
Buyurun arkadaşlar. Bakın. Güzel yerlerimiz ya. Ama kullanmasını, temiz bırakmasını, kullanarak temiz bırakmamız lazım. Şimdi biz insanız arkadaşlar. Farkımız olması lazım bazı şeylerden. Evet. Bakın arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Evet arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Akıyor bakın. Akıyor bak. Sularımız da var. Öyle arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Fıstık bir yer var. Yalnız bir hatırlatma daha yapalım. Like yapmayı, yani beğeni yapmayı, yorum yapmayı. Eğer yapabileceğim bir şey varsa, istediğiniz yer varsa Kayseri ve civarında gidebileceğim varsa motorla oralarda yazmayı lütfen unutmayalım. Oldu mu arkadaşlar? Size ricamız kanalımıza destek verelim. Öyle arkadaşlar. Evet. Görüyor musun? Asfalta bakın arkadaşlar. Asfalt, asfalt. Toprak ham yol yok.
Panoyu bir kez daha göstereceğim ön taraftan arkadaşlar. Siz de izleyin. Bura Kayseri ili, Kayseri ili Merkez Kocasinan ilçesi Barsama Mahallesi. 25-30 kilometre mesafede Sivas yolu üzerinde sol tarafta. Gördünüz mü arkadaşlar? Öyle. Yayınıma destek verelim arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığında siz değerli kardeşlerimden destek istiyorum ben. Karşı gözüken yerde Barsama arkadaşlar. Barsama köyü mahallesi. Köy de şimdi mahallesi tarafına geçti. Tüm çeşmelerden tatlı su akıyor arkadaşlar. İçilecek su akıyor. Sertlik oranı düşük. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sertlik oranı düşük yerler. Tuvaletleri, mescitleri var, oturma yerleri var. Temizlikle görevlendirilmiş arkadaşlarımız var. Öyle arkadaşlar. Öyle. Yayınıma destek verelim. Olur mu kardeşlerim? Bakın arkadaşlar. Çocukları da düşünmüşler. Bakın. Görüyor musunuz? Çocukları dahi düşünmüşler. Bakın. Bak kendi kendine sallanıyor hala. Hiç kimse yok. Tamam. Sanki şurada bir şey varmış gibi sallanıyor arkadaşlar. Bakın. Salıncağa bakın. İki tane. Yavaşlamıyor da.
Bakın. Sanki üstünde bir oturan varmış da sallanıyormuş gibi. Öyle arkadaşlar. Dere, orası dere, burası dere, her taraf su. Çeşmelere bakın arkadaşlar. Güzelliğini gördünüz mü? Bakın. Ya yeşilliğe bakın ya. Barsama. Güzel bir yer yapmışlar arkadaşlar. Dinlenme ve kafa dinleme yeri. Evet. Kaçamak yeri. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın çocuklara bakın, bakın. Oh ne güzel var. Ne güzel, ne güzel eğleniyorlar arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Harika yerler ya. Harika ya. Harika harika. Mükemmel. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu seferlik de bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni yapmayı unutmayalım. İyi günler.